Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Slither.io oynayacağız ve bugün oyun birincisi olmaya çalışacağız. Şimdi kendimize iyi bir isim koyalım. Ne koysak? Buldum. Şu reklamlardan da bıktım artık. Avenger. Şimdi tabii ki ya hiç aramama gerek yok. Favori yılanım. Bana kendisi Johnny Sins'i hatırlatıyor. O yüzden seviyorum bu yılanı. Ve başlıyoruz. Şimdi ilk öldürdüğümüz yılanın büyük olması lazım yani. Ay ölüyorduk lan. Abi oyunun ortasında bile geliyorlar ya. İnterneti kapatıyorum. Bu sefer de reklam yerine tablet kendi kendine duruyor. O yüzden reklam daha iyi yani. Bakın gene oldu. Ananı. Bu ne böyle ya? Bu arada 1000 olmuş, 2000 olmuşuz. Ve bir tane daha yılan saracağız. Bunları sardıktan sonraki hedefim şu mor yılan. Yani onu avlamaya çalışacağım. Bize göre güzel. Yani iyi bir ziyafet olacak. Hatta bir dakika. Gördüğünüz gibi tam kurtulduğunu zannederken öldü. Ya abi bu reklamlardan bıktım ha. Bıktırdılar artık. Ya bak.
Ne oluyor lan bu tablete? Arkadaşlar o bölümü kesmek zorunda kaldım. Yani kusura bakmayın, bir bölüm kestim. En iyisi şuradan gidelim çünkü orada hızlı giden bir yılan var, yani biz de büyüyüz. Ölmemize neden olabilir. Of, burası da büyük yılanlarla doluymuş. Şimdi şurayı hallettikten sonra oraya da bir bakarız. Abi ben anlamıyorum, hiç puanlar artmıyor ya. Bakın birinciye bakın. Sürekli aynı puanda. Ben birinci olduğumda bile arkadaşlar yani hep yılan yiyorum, yılan yiyorum. Yani amacım aslında daha da ilerlere gitmek. Şunu şöyle alıyoruz. Güzel. Şöyle devam ediyor. O bir tane güzel bir yılan olmuş. Kaçırmayalım bence. Gördüğünüz gibi benim gördüğüm yılanı yemeye çalıştı ve geberip gitti pislik. Ha ha ha. Evet, şimdi güzel. Burası çok güzel. Acayip iyi. Bakın burada en az 3 tane büyük yılan var. Zaten 4 yılan var. Biri küçük. 3 büyük. Bakın şu küçülmesine bakmayın. O da bayağı büyük bir yılan. Yanıyorduk lan. Bir an yönetemedim.
Lan 5. sıradaymışız ha, hiç farkında bile değilim. Şöyle dön dön dön. Dön dön dön. Evet güzel, öldü salak. Öldü özürlü. Küçücük yılan büyüdü abi içimde. Çemberin içinde küçücük yılan büyüdü arkadaşlar yani. Mülteci kampı gibi. Ve dördüncüyüz. Yanmak hiç istemiyorum yani. Kim ister ki bu durumda yanmak. Bak şu ibne gene hızlı hızlı hareket etmeye çalışıyor. Oğlum git lan şuradan, git. Ya buna ne oluyor? Ne kadar çok reklam geliyor. Tablet mal oldu, şunu bir kontrol etmem lazım. Şöyle sarmaya devam edelim şimdi biz. Hop, hop. Bayağı büyüğüz yani, şu an 17.000'iz. 4. sıradayız. 8.000 daha falan olursak yani birinci oluruz. 18.000'iz, 7.000 lazım bize. Of dikkat, korktum lan. Evet öldü gerizekalı güzel bir şekilde. Ay. Şu an yerimden hopladım ha arkadaşlar bir anda onu görünce. Hemen de yemiş ha illa. Şu çemberin içindekileri yesem 22.000 23.000 olurum diye düşünüyorum. Çünkü burada çok büyük yılanlar var bakın. Yani iki yılan varmış ama diğer yılanları yedikleri için büyükler bayağı. Bakın bakın görüyorsunuz. Ne kadar güzeller. Şöyle o güzellikleri saralım. Sonra hop hop yiyelim. 22.000 oldu. Yok lan. 19.000 olmuşuz. Kendimi ikinci sıradaki adam zannettim ha. Güzel. Bu da güzel, bu da bak ama. Şöyle iyi bir dönüş.
Oğlum git lan git. Evet, ikinciyiz 23.000 puanla. Şimdi oh, dikkat dikkat. Dikkatli olalım. Birinci olmak istiyoruz. O yüzden dikkatli olalım. Evet, şu an buradaki yılanları öldürürsem kesinlikle birinciyim. Zaten birinci gördüğünüz gibi puanı artmıyor. Yani küçük küçük artıyor. 600'dü, 25.600'dü, 700 olmuş. <laughs> Biz oyuna başlayalı 5-10 dakika falan oldu yani. 10 dakika diyorum. 23.000 olduk. Hop dikkat bebeğim. İbneyi görüyorsunuz değil mi? Nasıl da kıvranıyor. Ya abi git lan şuradan. Şöyle saralım. Evet. Arkadaşlar bu Slither.io'da ilk videom olacak. Ama tabii ki bu videoların da devamı gelecek. Slither.io videoları gelecek yani. Evet, bir arkadaş daha intihar. Of. Şurayı yersek 24.000 oluruz. Allah'ım belanızı versin hemen. Olduk zaten lan. 24.000 olduk. Evet, çok güzel, çok güzel. Hop hop hop. 25.000'iz. Yani 100-200 fark var yani, 300 falan. Kaç? 200 fark var arkadaşlar. Güzel. İlerliyoruz iyi bir şekilde. Yani şu an buradakiler ölürse ve yersem yani 27.000 falan, 28.000 oluruz diye düşünüyorum. Herhalde şu an birinciyiz. Aynen 27.000 ile birinciyiz. Oha, ne kadar harbiden de büyüklermiş ha. Hepsini öldürürsek 27.000 oluruz zannettim.
Bir tanesi öldü, 27.000 olduk. Şu an ki fikrim ise 30.000 falan oluruz yani. 29.000 olduk hatta şu an. Şöyle yapacağım. Şöyle. Bakın ölmüş olacak. İyi izleyin. Bak daralıyor, daralıyor, daralıyor. Bak öldü. Lan. İbine. Evet, iyi bir şekilde ilerliyoruz. Hani birinci olduk şu an. Videoyu fazla da uzatmanın anlamı yok arkadaşlar. Bugünlük ya da devam etsem ya. Biraz daha devam edelim. 32 biniz. Hop. 34 biniz. Oha ya, bildiğin yanmaya çalışıyorum, yanmıyor. 35 biniz Allah. Evet, yandık arkadaşlar büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.